Mevla cümlemize yardım etsin. Bu dünyada hazırlıklı olmadığımız takdirde, imtihanda olduğumuzu düşünmediğimiz takdirde, harama helalı dikkat etmediğimiz takdirde orada üzüntü bizi bekleyecek. Üzülmek zorunda kalacağız. Değil mi? Şimdi şöyle diyelim. Allah nezdinde ayları sayısı 12 tane. Birinci ay Muharrem ayı. İkinci Safer ayı. Bugün ikisi Safer ayı. Muharrem, Safer, Rebul Evvel, Rebul Ahir, Cemazil Evvel, Cemazil Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce 12. ay yani. 12 tane Allah nezdinde. Bunu kimse değiştiremez. Ama öteki ayları mesela Ocak, Şubat gibi artık bunları insanlar kendisi koymuş, isimlerini de kendisi koymuş. Sayılarını da fazla değiştiremez. Çünkü Cenab-ı Hak kamer, ayı görüyoruz. Aya bakıyoruz şöyle iyi havada bakıyoruz ki gökyüzünde ay yeniye geçmiş, yeni doğmuş. Ay yeniye geçmiş. Şimdi bunu kimse değiştiremez. O 29 olur, işte o arada 30 olur. Ama 12 tanedir. Ayları sayısı 12 tane. Allah'ın nezdinde kameri ayları sayısı 12 tane. Şimdi bir önümüzde bir sene başı diye bir şey var muhterem müminler. Sene başı, yılbaşı diye bir şey var. Bilmem televizyonlarda boy boy devamlı çıkıyor. Noel Baba, bilmem ne baba, o baba, bu baba, herkes bir baba olmuş. Görünüyor, görüntü böyle saçıyor yani. Bu çoluk çocuğumuzu eğer yetiştiremezsek, çoluk çocuğumuza bunları eğrisini doğrusunu anlatamazsak, Allah muhafaza onlarla beraber biz de kurtulamayız. Biz de gideriz gürültüye. Biz de kurtulamayız yani. Niçin? Şimdi şöyle bir şey. Cenab-ı Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Sizi tam o kıyamet gününde hesaplar görüldüğünde adam cehenneme yollanacak, gönderilecek. O diyecekmiş ki o zaman, o oğul diyecekmiş ki Ya Rabbi, benim anam babam Bana seni tanıtmadı. İlimsiz insan bir şey bilir mi? Değil mi? İlmimiz yok ki ne kadar bilelim bu kadar biliyoruz. İlmimiz varsa Allah'ı daha iyi biliyoruz. Allah'tan hakkıyla kim korkar? Alimler korkar diyor Peygamber Efendimiz. Allah'tan hakkıyla bilenler korkar. Bilmeyen Allah'ı bilmiyor ki. Ben Allah'ı ne kadar bilirim, bu kadar bilirim. Şimdi o zaman o cehenneme giden o evlat diyecekmiş ki Ya Rabbi, bu atam, babam, anam bana seni tanıtmadı. Beni yetiştirmedi, öğretmedi. Bana vereceği cezanı bir mislinde buna ver. Bak, evlat acıyor mu değil mi? Acımaz. Çünkü canı yanacak yere gidiyor, acımaz. Orası acıma zamanı değil. Orada en merhameti olan Hazreti Allah. Orada kimse kimseye acıyamaz. Acısa da bir şey yapamaz. Bana vereceği bu cezanı bir mislini de anam babama ver. Peki o zaman ne yaparız muhterem müminler? Bu haramlardan, günahlardan. Şimdi o geceye hazırlık yapanları haddi hesabı belli değil. O geceye hazırlananları, hazırlık yapanları, ah buyuruyor artık hindisini mi, etini mi, içkisini mi, onusunu mu, bunusunu mu, böyle günah deryasına batanları haddi hesabı belli değil.
170'i. Hocam.
Şimdi şu aklıma geldi. Bir mevzuda Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı Yıldırım Bayezid Han'ı bir şahitlik hususunda kabul etmemiş. Git demiş, seni dinlemiyorum. Bayezid sormuş, neden? Sen demiş cemaate gelmiyorsun, namaza gel. Cemaat çok önemli muhterem müminler. Şimdi sen cemaate gelmiyorsun, ben seni şahitliği dahi kabul etmiyorum demiş ve Yıldırım Bayezid bundan sonra cemaate gelmeye başlamış. Şimdi <laughs> cemaat yok. Doğru dürüst namaz yok. Ondan sonra günaha gelmeye gelince, günah işlemeye gelince onun hazırlıkları borcuna bile oluyor. Borcuna. Kredi kartıyla, onuyla, bunuyla bunları savmaya hazırlananlar var muhterem Müslümanlar. Ama sonu nereye varacak? Bunu bilmiyoruz işte. Onun için Cenab-ı Hak ellezî halakal mevte vel hayata. Hayatı, ölümü imtihan için yarattım. Burada bakalım kim daha çok günah işleyecek, kötü duruma düşecek, zor durumda kalacak. Kim daha iyi işler yapacak, hayırlı işler yapacak, güzel şeyler yapacak, Allah'ı beğendiği işleri yapacak, Allah'ı dinine hizmet edecek, Allah'ı emrettiği yolda yürüyecek, haramlardan sakınacak, günahlardan sakınacak. Allah bana acaba benim yaptığım işten darılı mı diyecek, değil mi? Sözüne, Kendine, lafına dikkat edecek. Şimdi ne derler? Mümin odur ki, mümin, Müslüman odur ki, el müslimi men selimel müslimine min lisani ve yedihi. Elinden, dilinden başka Müslümanlar, başka müminler zarar görmez. Selim olur, salim olur. O Müslüman odur ki onu elinden, dilinden kimseye zarar gelmez. Zarar düşünmez. Adama dese ki şu adamdan zarar gelir mi? Hayır der. Ya o bana bir zarar yap. Hayır, ondan gelmemiştir. Başkasından. Yani emindir. Bu kadar emindir. İşte mümin müminden böyle emin olmalı. Eğer mümin, Müslüman, Müslümandan emin olsa, o ondan selim, salim olursa, o zaman Allah da onu salim tutar, selim tutar. Hoş tutar, beğenir, Allah beğenir. İnsanları beğenmediğini, insanları istemediğini Allah beğenir. Şimdi muhterem müminler, Peygamber Efendimiz öyle demiş, sahabe-i kiram efendilerimiz, sahabe efendilerimiz yanında. Onlar o kadar dinliyorlar ki onu, böyle başında bir kuş var da uçacakmış gibi, böyle kuşu kaçmaya yani kımıldamaya bu şekilde dinliyorlar. Demiş ki ölüm öyle bir şey ki siz nasıl şu tabakta hurmanı iyilerini seçiyorsunuz, ölüm de insanları iyisini seçer demiş Peygamber Efendimiz. Ölüm insanları <laughs> yani hani bazı böyle geçmişlerimizde bazı büyükleri aralarında böyle laflar duymuşuzdur biz. Can alıcını beğenmedi falan derlerdi hani böyle. Can alıcını uşaklara kızınca can alıcını beğenmedi. Şimdi muhterem müminler, ölüme hepimiz üzülüyoruz değil mi? Üzülmeyen yok. Acı, peygamberler de üzülmüşler, ağlamışlar. Ama yakınmamışlar. Böyle bağırıp çağırıp kendini oraya buraya atmak, vurmak, tepinmek böyle bir şey yok. Süleyman Aleyhisselam'ın oğlu ölmüş. Çok üzülüyormuş. Buna iki tane melek gelmiş ama melek olduğunu bilmiyor. İnsan kılığında gelmiş. Selamun aleyküm ya Resulallah. Aleyküm selam. Biri demiş ki ben bundan davacıyım. Bizim meselemizi hallet. Peki söyle bakalım ne soruyor? Bu demiş benim tarlamda ekinlerimi koyunlarına Talan etti dün. Zararımda bulundu. Dönmüş o zaman öteki koyun sahibine. Niye öyle yaptı demiş. Niye zarar verdi? Şimdi adam demiş ki ben koyunlarımı önüme kattım. Yoldan gidiyordum. Bu yolu da ekmiş sürmüş. Nereden geçeceğim? Geçerken bunun tarlası tabii talan oldu. O zaman demiş ki dönmüş o tarla sahibine, davacı olana. Sen yolu kapatmanın yasak olduğunu bilmiyor muydun demiş. Ne kapattı yolu? Şimdi o da demiş ki sen ahirete geçişi, ölüm olduğunu, ahirete geçmeni, ahiret alemine varış yerini, ölüm olduğunu bilmiyor mu diyor. Oğlu ölümüne niye bu kadar üzülüyorsun demiş. Biz melekiz, insan değiliz. Sana bunu anlatmaya geldim. Bakın muhterem Müslümanlar, Allah insana nasıl bir şekilde anlatıyor anlatacağını Allah. Birilerinin vasıta yapıp bir şekilde anlatıyor. Böyle karşıya çıkıp da pat diye vurmak veya söylemek şeklinde değil. Bir şekil, bir misalde. Bir misalde anlatıyor Allah anlatacağını. Başımıza böyle çok misaller gelir. Ne misaller gelir, ne haller gelir. Ama onun sebebini araştırmalıyız. Sebebini araştıralım. Bir şey olduğu zaman sebebini araştıralım. Bir sebep vardır. Onun için muhterem müminler, ölüm de hak. Herkes ayrılacak mutlaka. Sevdiklerimizden ayrılacağız. Fakat oradan ötesine iyi hazırlanmamız lazım. Oradan ötesini iyi düşünmemiz lazım. Haramı helalı bilmemiz lazım, değil mi? Şu gelelim gene o yılbaşına. Yılbaşı müminleri için bir şey değil. Müminlere göre bir şey değil. Buna çok dikkat edelim. Bunu çünkü Peygamber Efendimiz herkes kıyamet gününde herkes sevdiğiyle beraber olacak. Dünyada birbirini sevenler beraber olacak. Ya kimler birbirini severler? Ah buyuruyor. Masa başında toplananlar birbirini severler. Orada toplanırlar. Hasbuhal ederler. Onlar birbirinden zevk alır.